Merhaba arkadaşlar, Akçan'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar evde yapabileceğiniz en hızlı şekilde, pratik bir şekilde çiğ köfte tarifi vereceğim. Cevizli bir çiğ köfte yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar çiğ köftemizi yapmak için malzemelerimize gelecek olursak 2 su bardağı kadar bulgurumuz olacak. Bunu ıslatmak için 2 su bardağı kadar da kaynamış suyu kullanacağız arkadaşlar. 1 çay kaşığı kadar da tuzumuz olacak. İlk başta bunu yaptıktan sonra bir 10 dakika kadar dinlendirmemiz lazım. Ondan sonra yapacağımız işlem sosu için olacak arkadaşlar. Çiğ köftemizin sosu için burada 1 çay kaşığı kadar karabiberimiz var. 1 çay kaşığı kadar tuzumuz var. 1 yemek kaşığımız da pul biberimiz var. 1 yemek kaşığı biber salçamız, 1 yemek kaşığı da domates salçamız var. 1 çay bardağı kadar sıvı yağımız var. İsterseniz zeytinyağı kullanabilirsiniz. Ben sıvı yağ tercih ettim. Ondan sonra 4 yemek kaşığı kadar isot kullanacağız arkadaşlar. 2 tane orta boy soğanımız var. 2 tane sarımsağımız var. Ve 4 yemek kaşığı kadar da yine nar ekşimizi kullanacağız arkadaşlar. Ve dediğimiz gibi cevizli yapacağımız için çiğ köftemizi ve bir de bir avuç kadar cevizimiz var arkadaşlar. Siz ne kadar isterseniz o kadar kullanırsınız. Hani ne kadar ceviz tadını almak isterseniz. Evet arkadaşlar, şimdi çiğ köftemizin yapılışına geçersek ilk başta 2 su bardağı kadar bulgurumuzu kullanacağız. Şöyle alayım. Şöyle önceden hazırlamıştım. 1, şöyle 2. Evet arkadaşlar. Şimdi bunun üzerine 2 su bardağı kadar kaynar suyumuz olacak. 1, 2 ve 1 çay kaşığı kadar tuzumuz var arkadaşlar. Şimdi bunu hafif bir karıştıralım.
Karıştırdıktan sonra bir 10 dakika kadar dinlenmeye alalım arkadaşlar. Ağzını kapatacağız. Bir 10 dakika dinlenir dursun. Biz de bu arada çiğ köftemizin sosunu ayarlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk başta soğanlarımızı rendeleyeceğiz. Evet arkadaşlar, soğanımı rendeledim. Şimdi sırada iki tane de sarımsağım vardı. Onları da rendeleyeyim. Daha sonra soğanın suyunu sıkacağım arkadaşlar. Suyunu kullanmayacağız. Evet arkadaşlar, sarımsağımızı da rendeledik. İki diş sarımsağımızı. Bunu bir kenara ayıralım. Şimdi soğanımızın suyunu kullanmayacağımız için suyunu sıkalım arkadaşlar. Şu şekilde. Soğanımızın suyunu sıkıyoruz. Evet arkadaşlar, soğanımızı sıktık, suyundan ayırdık. Şu şekilde sosunu yapacağımız kaba koydum arkadaşlar soğanımızı da. Evet arkadaşlar, sosumuzu hazırlamaya devam ediyoruz. Bir tane ayrı bir kabımızın içerisine suyunu sıkmış olduğumuz soğanlarımızı koyduk. Daha sonra bir yemek kaşığı domates salçamız, bir yemek kaşığı da biber salçamızı da koyuyoruz. Ardından bir yemek kaşığı kadar pul biberimiz, bir çay kaşığı kadar tuzumuz, bir çay kaşığı kadar da karabiberimiz var. Bunu da koyuyoruz. Daha sonra bir de iki diş sarımsağımız vardı. Bunu da ekleyelim. Evet. Ve sıvı yağımız var. Bir çay bardağı kadar sıvı yağımız. Ve tabii ki isotumuz var arkadaşlar. Çiğ köftemizin olmazsa olmazı. 4 yemek kaşığı kadar da isotumuzu koyuyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Ve 4 yemek kaşığı kadar da nar ekşimizi koyuyoruz arkadaşlar.
1, 2, 3 ve 4. Cevizimizi en sona koyacağız arkadaşlar. Burada cevizimiz de var. Bunu en sona koyuyoruz karıştırırken. İlk başta bunu ben homojen bir şekilde karıştıralım. Evet arkadaşlar, sosumuz iyice karıştı. Şimdi bu sosumuzu önceden 10 dakika dinlendirdiğimiz bulgurumuzla karıştıracağız. Şöyle. Sosumuzu bulgurumuzun üzerine dökelim. Evet. Şimdi bulgurumuzu da karıştıralım. Evet arkadaşlar, karıştırdık. Şimdi de üzerine bir avuç kadar olan cevizimizi koyuyoruz, ilave ediyoruz. Daha sonra bunu 5 dakikaya kadar blenderımızda geçireceğiz arkadaşlar. Başlayalım. Çekmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kıvamımız şu şekilde, şeklimizi verilecek şekle gelince şu şekilde şekli veriliyor. Bu şekilde çiğ köftemiz hazır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çiğ köftemiz bitmiş halde. Hepinize afiyet olsun arkadaşlar. Bunun yanında kola veya soğuk çayımız olabilir. Ben soğuk çayı tercih ettim. Ice tea. Buzumuzu koyalım. Hepinize afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Videoma da like atarsanız memnun olurum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.